Geldi Handa şey dedi, sana aşığım dedi.
Yalan söylüyorsun. Ya doğru söylemiyor.
Evet, bana aynısını söyledi.
Şimdi ben aşık olsam geçen kendisi reddetmezdim bir kere bir. İkincisi ya bir şey söyleyeyim mi? Ben şuraya çıktığım zaman Seda abla neden böyle yapıyor bunlar?
Seda ablacığım, Handa yürürken, Handa yürüyorum, yanımdan geçerken bana dedi ki sana aşığım dedi bana.
Hemen atlıyorlar. Kıskançlık sendromu. Kıskanıyorlar.
Sana dememiş onu.
Bir şey söyleyeyim mi?
Güzel bir şey söyleyecek.
Şimdi ben Seda abla, Umut Bey dün bana talip gelmişti. Ben sabahtan beri Umut Bey'i görmüyorum. Meğer geçmiş locada oturuyor. Senin ne işin var bu locada onu anlamıyorum. Daha ben kararını açıklamamışım.
Mikrofonu al çocuğum. Verin çocuğa mikrofonu. Al, cevap versin çocuk. Her çocuk.
Şimdi şöyle bir şey var Seda abla. Peki ben de güzel sana şunu sorayım. Ben orada dün Özkan, sen de vardın orada biliyorsun. Özkan'la orada o locada otururken. Peki sen sebebini söylemeden kalkıp gittiğinde ben orada seni beklediğim ne olacak? Onun açıklamasını yapar mısın bana? Hiçbir şekilde demedim.
Bak, onlar bahane etme Umut.
Ben orada bakıyorum ki Seda abla orada yemek yiyor.
Ya boş ver.
Bana gelen talipler buraya çıkıyorlar. Kendilerini göstermek için mi geliyorlar anlamıyorum. Bir daha kesin bir saniye Umut hayır.
Ya güzel, bence en güzel lafı Yusuf Bey koydu.
Sen oraya çıktın dün şarkı söyledin kalktı sonra arkada diyor Seda abla ben güzel şarkı söyleyemedim.
Yani verdi size yani.
İşte yorgundum uykusuzum kusura bakma burası şarkı söyleyeceksen program değil. Evleneceksen gel programı.
Ya güzel, burası ona bakarsan şöyle bir şey.
Bana gelen şarkı türküyle gelmesin. Ben orada dün kalkmış olabilirim. Topuklu ayakkabım kırıldı. Mecbur kalktım değiştirmek zorundayım.
Yalan konuşma bence güzel. Çok yalan, çok güzel yalan konuşuyorsun.
Peki bunu daha sonra konuşuruz Umut'cum. Nevin, o gün Şenol'a hayır dedin.
Efendim. Evet.
Kararını değiştirmendeki neden?
Evet. Çünkü ben hayatta en sevmediğim şey masum insanların kırılmasıdır. O gün gerçekten tüm masumiyetiyle, samimiyetiyle gelmişti, bana talip olmuştu. Ben hani özür diliyorum Şenol kendisi.
Rica ederim.
Çünkü o gün gerçekten çok gergindim ve çok duygusal bir anımdaydım. Geçmişte yaşadığım beni çok üzen bir olay o an tetikledi beni.
Farkındaydım.
Sana yeterince özen gösteremediğim için üzgündüm.
Farkındaydım.
O yüzden tekrar senin gönlünü almak istediğim için tekrar davet ettim. Ve sen de benim gibi hani müzikle uğraşan, dansla uğraşan bir insan olduğun için aynı dili konuşuyoruz. O yüzden birbirimizi çok iyi anlarız diye düşünüyorum.
Mikrofonsuz konuşma Bekir. Ne dedin Bekir, duymadım.
Ne müziği ya? Bir hayatınızda bir şey yok. Nevin her zaman söylüyorum. Bir klibini bana bir tespit et.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bugüne kadar bu devlete hizmet etmiş çok sanatçılar var.
Hiçbir şey yok Nevin.
Klipleri yok. Çok da başarılı bir şekilde kariyerlerini sürdürüyor.
Sanatçılar gerçek. Bak gerçek sanatçılar bak.
Evet. Klip çekmek de sanatçı olmuyor. Önemli olan halkın kalbine girebilmek.
Sen hayali, sen hayal, sen suya yazı yazıyorsun.
Lütfen. Biz klip çekenleri de görüyoruz. Lütfen. İki gün klibi oynuyor ondan sonra bitiyor.
Nevin, sen suya yazı yazıyorsun.
Sönüp gidiyor. Önemli olan kalıcı olmak.
Sanatçıyım diye geçiniyorsun. Sahne aldığın bir yer var mı?
Var.
Nerede?
Yok canım,
Ramazan'da yok, Ramazan'da.
Nerede?
Bayramda başlar.
Üsküdar, evet bayramda ara verdim Seda abla. Oruç tutuyorum.
Ramazan'da
Ara mı verdi?
Ara verdim.
Çünkü hiç yok.
Bayramdan sonra Oğuz geldi.
Hiçbir yerde sahne almadı ki ara versin.
Ya sen de neden kompleks yaptı bu kadar?
Ahmet Şükrü'nün bir sefer VTR'si çekildi. Orada da Allah sahibi, kulübün sahibi illallah etti. Dedi, gelin bunun başından alın.
Bekir, bak gereksiz eleştiri gizli bir hayranlıktır.
Bekir, sen demedin mi benim arkadaşımın yerinde çalışıyor diye?
Biz burada... Evet.
Tamam. Doğru, orada sahne almadı ki.
Dedi ki bu, yanında iki tane vardı. İki adam bay bayan dedim kim bunlar dedi dansçılar. Bir öğrendi baktım adamlar Eminönü'nde mısır satıyor.
Sen onu bırak da.
Mısırcının dansçılar neydi? Tamam da dedim.
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika dur Bekir.
Bir dakika sen...
Niye bir dakika bir dakika. Mısır satan hobi olarak
Ne oluyor sana?
Yo
akşam...
Sen neyin parasını verdin?
as
Hayır hayır akşam
Neyin parasını verdin?
yerde kağıt toplayanı ben var ya saygı duyarım.
müzik yap...
Ekmeğini taşlar ama mısır satanlar bana dansçı diye tanıttı.
Anlamadın demek istediğimi anlamadın.
Ne bileyim bunlar kim dedi dansçılarım.
Yalan söylüyorsun.
Anlatamadım.
Güzel. Sen dansçı değil misin canım?
Peki.
Senle daha önce görüşme, bir gösteri hazırlamıyor muyduk seninle? Al bakalım güzel açıklama yapsın.
O olabilir ama sen...
Güzel. Alır mısın mikrofonu? Konuşur musun canım? Biz seninle bir dans şovuna hazırlanmıyor muyduk canım? Hazırlanıyorduk. Bak güzel. Burada benim dansçılarımdan birisidir kendisi.
Şimdi şöyle bir şey, ben de lafa karışmak istiyorum.
Sana bunu ispatlamak zorunda değiliz.
Ha.
Ben de lafa karışmak istiyorum.
Kim dansçı? Güzel mi dansçı?
Güzel, evet. Güzel. Dans.
Bir dakika durun.
Hangi güzel?
Mikrofonu ver Güzel'e Bekir.
Evet. Biz kendisiyle bir dans şovu için hazırlık yapıyorduk.
Güzel, sen Nevin'in dansçılarından biri misin?
Dansçı...
Dansçısından biri değildim de normalde konuşmuştuk, öyle bir şey konuşmuştuk ama değilim.
Hayır, biz öyle bir şey hazırlanıyorduk. Şöyle diyeyim.
Yani buradan da programdan hariç tanıyorum
Yani şu anlamda söyledim.
Hiç çıktınız mı beraber
ben Nevin'i.
Ya
sahneye?
Yok hayır, buraya için bana söylemişti gel diye.
bir şey söyle...
Ama gelmedim, bıraktım şimdi yapmıyorum.
Hayır, bir dakika. Durun.
Ya...
Bir şey merak ediyorum. Sahne aldınız mı birlikte?
Yok hayır, daha önce almadık.
Hayır Seda ablacığım, biz burada bir ortamda bir arkadaşım tanıştırdı. Dedi ki biz böyle bir şey hazırlıyoruz. O da dedi ki ben de yer almak isterim. Teklif ettik. Şimdi bir şey söyleyeyim bak, pişman ettirmeyin insana böyle bir şey söylediğine. Geldim ben sana insan gibi dedim ki ben bir dans gösterisi yapacağım. Sen de yapmak ister tamam Nevin Hanım ben de yapmak isterim dedin. Ben seni daha önce dans etmedim. Sadece bir teklif götürdüm. Seda Sayan gibi bir sanatçının yanında programda dans etmek ister misin dedim. Sen de okey dedin.
Evet okey dedim ama konuşamadık, gelemedik.
Evet. Buluşamadık, gelemedik. Mesele bu.
Yani.
Sana da bir şey ispatlamak zorunda değiliz Bekiroviç.
Ha burası için, sahne için değil.
<laughs>
<laughs>
Bekiroviç, çok konuştum bugün. Biraz şeyin kurusun, tuz.
Yani çok konuşmadan Nevin atıyorsun, hep atıyorsun dansçıyım.
Evet. Bekiroviç yeter, bu zulümlerine son ver artık.
Nevin şu an 3 aydır buradasın. Saydım tam 210 tane mesleğin var senin.
Olabilir. Senin bir tane dünya mutfağın diyorsun da onu göremedik bir tane.
Ama bak sen diyorsun ki bak yurt dışına gittim diyorsun.
Çin mutfağından bir yemek yapıp getiremedin bize.
Ben dedim ki bak 2 ay önce sana söyledim ki pasaportunu getir stüdyo terk edeceğim.
Peki, karar anı başlasın.
Ay.
Evet. Nedir kararımız?
Ben kendisini Kız Kulesi'nde, Kız Kulesi manzarası eşliğinde bir çay içmeye davet ediyorum. İftardan sonra.
Buyur.